Zor. Lan sizdeki bu gorili çocuk kim yemek yiyor ama.
Ne?
Sizdeki bu gorili çocuk kim yemek yiyor.
Sen maçı izleyebiliyor musun?
Evet oğlum. Rastgele adam izletiyor ama hiç kim kendim izleyemiyor. Yok lan izleyebiliyormuşum.
Info versene.
Nasıl verim oğlum? elli beş saat geriden geliyordur büyük ihtimalle.
Karşı adamları görüyor musun?
Görüyorum. Şu an Mehmet beş tavuğun oradan mı geçiyor? Sen Zangetsu'yu ne zaman öldürdün e, alttan çıkıp?
One more B.
Helalsin Caho.
Last B. Banana.
Caho bekle geliyorum. Nerede adam?
Go plant.
Helal.
Nice, let's go.
otuz bir.
Aa. Hadi maç sayısı hadi.